O ne lan, niye kapandı?
Ya sabah sabah şu sesi artık duymak istemiyorum.
Lan bunun sesi çıkmaz mı?
Ya tamam da uyuyamıyorum anne, uyuyamıyorum.
Ya bismillah, sen öyle diyor, bak süpürmeye başlayayım.
Ya bir dur ya, bir dur, sakin ol. Gel, sana bir sürprizim var, gel.
Ne sürprizi kız bismillah.
Bir gel. Allah Allah. Bak burada ne var, sana ne aldım ya?
Ama bismillah, ne zaman aldın bana niye demiyorsun hiç?
Bunu dün akşam aldım, siz gece uyurken buraya taktım.
Ne?
Akıllı robot süpürge bu.
Ha milletin şöyle bak hiç seslemeden süpürüyor, ses soluğu çıkmıyor.
Aynen öyle. Hem siliyor, hem süpürüyor, hem yerli hem milli.
Oo, şu an gerek kalmadı sen ne?
Aynen öyle, ona hiç gerek kalmadı.
Bu dökülüyordu zaten ha.
Ha. Ah, gel otur şunu bir izle bakalım. Gel nasıl temizliyor.
Aman oturmasam da ayakta da bakarım hadi neyse göster bakayım.
Gel bakalım, yorulma sen, gel ya.
Nasıl?
Şımart akıllı robot süpürge. Yerli ve milli, aynı zamanda hem siliyor hem süpürüyor.
Ama engelleri aç da geldi. Bak çıktığına bakalım maşallah.
Ya. Halı güçlendirme modu var. Emiş gücü 3500 Pascal. Aynı zamanda içindeki dışındaki filtreler, bezler yıkanıyor. Bundan sonra ıslak mendille paspasla uğraşmayacağım.
Su tankı yerleştirildi.
Gördüğünüz gibi yerlerde pırıl pırıl siliyor. Bak hele, bu artık evimizin yeni temizlikçisi. Bunun adı Katya. Hah.
Vallahi pek güzelmiş lan, ne güzel süpürüyor el devam eden bak hele.
Ha. Artık fazla yorma. Kendini de yorma. Başka işine gücüne bakayım.
Sana teşekkür ettim Recep hadi.
Hah.
Ha.
Hadi güle güle kullan.
Ya ben de mutfak işimi koruyayım gel bu süpürge bizim aklımızı da.
Vallahi aynen öyle, hadi işine gücüne bak.
Temizlik tamamlandı.